Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz ve az önce biri öldü. Evet. Eyvah. Şerif is dead. Ama katil nerede? Oha. What? Nerede ki Şerif? Allah Allah arkadaşlar, Şerif'i tabancası ya alındı ya da başka bir yerde öldürdü. Allah Allah. Allah geldi. Oh, wow, wow, wow. Git Bacon'a da, Bacon'a git. Oh be, kazandım. Huhu, arkadaşlar yırttık. Kazandık, kazandık, yine kazandık. Bakalım sıradaki el ne olacağız? Sıradaki turda ne olacağız? Ne olacağız? Ne olacağız? Ne olacağız? Hadi bakalım. Red. Bugün benim alanımda oyun. Oo arkadaşlar şansa gelin. Şansa bakın. Gördünüz mü? İkinci elden katil. Mükemmel. Hayattaki şansımız. Ne vuruyorsun? Seni öldür. Oo, göründük.
Hepinizi biliyordum. Geleceğinizi biliyordum. Dedim ya. Gel. Wow, wow. Nasıl kaçtı be oradan? Alınıp bir de vurulursam ölü. Vallahi. Aldı bir de vursa. Lan nereye geliyor Allah rızası için ya? Bak buradan gideceğim. Benim olduğumu bilmiyor mu ya? Git lan. Bak kardeşim, ben birinizle uğraşabilirim. Uzak dur lan buradan. Şimdi tek sen kaldın. Dur. Allah'ım. Ya ben arkadaşlar şimdi bir şekilde ya alırsa alsın ama ne taktık. Hop şu. Bay bay. Taktik budur. Gittim sandı. Bay bay. Bitti. Arkadaşlar şimdi bana pusucu diyebilirsiniz. Özür dilerim ama korktum biraz. Özür dilerim. Oh be. Son anda. 9 masum yok ettim. İkinci elden gayet güzel. Evet. Trey takas reddetti. Tamam. Kabul ettim. Predatörle sıçrama veriyor. Verir mi bilmiyorum. Verirse bilmiyorum. Vermedi bak. Predatör benim eski silahım ama olsun. İyi bunu verdiler Predatör yerine. Ben de kabul ettim. Zaten Predatör'ü çok sevmiyorum. Bu biraz daha iyi yani.
Pırıp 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 pırıp. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Evet. Masumuz. Normal. Yani masum olduk. Katil olduk zaten. Daha ne olsun değil mi? Masum olduk, katil olduk. Daha ne olsun? Katil olduk zaten. Bir şerif olursak daha iyi olur. Eyvah. O şerif ölürse ben alacağım. Şerif öl. Şerif öldü. Pusu öldü. Pusu gücü. Pusu gücü orada bekliyor. Pusu gücü. Aldım. Of arkadaşlar, şerif olalım dedik. Kahraman olduk. İnşallah. Nerede? Geliyor mu? Oh, arkadaşlar şu an biz biraz ses çıkabilir. Hayır ya, niye gidiyorsun ki ya? Üf, arkadaşlar ben sip geliyorum. Evet arkadaşlar, masum olduk. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. O başladı. Au, başladı. Direkt iki kişiyi katletti burada. Ben biliyorum katili. Şerif olsaydım ölmüştüm ama şerif değilim. Oh, gitti. Geliyor. Aha. Ya yuh ya, nasıl öldüm oradan? Ama işte bugün çok kötü oynadım. O yüzden <laughs> zirvede bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Mutluluktan uçuyoruz. Bay bay.